Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler dört. Bela ve musibetlere sabır. Mevlâm'dan geliyor bizlere dertler. Sabredersen kuzum, sevabın katlar. Peygamberi nasıl yemişti kurtlar, Hazreti Eyyub'a olanı düşün. Kıymetli kardeşlerim, Men arafe, nefsini bilen Rabbini bilir hadisinin sırrına mazhar olanlara ondan gelen her cefa, gül bahçesinde gül koklamak gibidir. Allah belayı, mihneti, sıkıntıyı sevdiği kullarına verir. Bugüne kadar bu hep böyle oldu, böyle de olacak. Menkıbe kitaplarımızda Râbiatü'l-Adeviyye annemizin bir menkıbesi vardır. Naklederler ki, Rabia annemiz bir defa yedi gün yedi gece üst üste oruç tuttu ve uyumadı. Yani tam yedi gün gündüz saim, gece kaim oldu. Sekizinci gece açlık belini bükünce nefsi feryadı bastı. Ey Rabia, bana neden bu kadar zahmet çektiriyorsun? Tam bu esnada kapı çalındı. Komşulardan biri bir çanak aş getirdi. Rabia çanağı aldı, bir tarafa koydu ve çırayı yakmaya gitti. Bu esnada içeri giren bir kedi çanaktaki yemeği döküverdi. Rabia Sultan, bari gideyim de su testisini getirip orucumu açayım diye düşündü. Testiyi almak için kalktığında çıra söndü. Buna rağmen su içmeye çalıştı. Fakat bu sefer de testi elinden yere düştü ve kırıldı. Bütün bunlardan sonra Rabia anamız öyle ateşli bir ah çekti ki neredeyse ev yanacak diye korkuldu. İlahi, ben biçare kuluna reva gördüğün şu muamele nedir diye niyazda bulundu. Hatiften bir ses işitti.
Dikkat et ey Rabia! Eğer dilersen seni dünyevi nimetlerimin içinde gark ederim. Fakat buna karşı muhabbetimi gönlünden çekip çıkarırım. Çünkü benim muhabbetimle dünya nimeti bir gönülde bir araya gelmez. Ey Rabia! Senin bir muradın var, benim de bir muradım var. Benim muradımla senin dünyevi muradın bir kalpte bir araya gelmezler.
Rabia Hatun diyor ki, Rabbimin bu hitabını işitince dünya ile olan ilgimi öylesine kestim ve emelimi o kadar kısalttım ki otuz yıldan beri kıldığım her namaz için hayatımın son namazı mı olacak diyorum. Veda halinde olan kişinin namazı gibi namaz kılıyorum. Halktan öylesine koptum ki gündüz olunca halk beni meşgul edecek korkusuyla Allah'ım beni seninle veya kendimle meşgul et ki hiç kimse beni senden alıkoymasın. Niyazını bıkmadan, usanmadan tekrarlayıp durdum. Allah'ımız bizleri kahrında hoş, lütfunda hoş, sırrına mazhar olan kullarından eylesin. Amin. Bostancının biri Hazreti Musa'nın yolunu kesmiş, benden Rabbime selam söyle demiş. Kelimullah olan Musa peygamber huzurullah'a bu kulun selamını iletmiş ve kendisine benden de o kuluma selam söyle ya Musa hitabı erişmiş. Hazreti Musa bostancıyı aramaya başlamış. Bostancıyı hiçbir yerde bulamıyormuş. Uzun bir aramadan sonra sonunda bostancıyı bulmuş. Fakat bostancının derede aslan tarafından parçalanmış bedenini bulmuş. Aslan bostancının her bir parçasını bir yana ayırmış. Bunu gören Hazreti Musa dayanamamış. Ya Rabbi, hem benim dostuma selam gönder diyorsun, hem de dostunu aslanlara yediriyorsun demiş.
Dostum benden öyle bir makam istedi ki ona ancak böyle fedayı can eyleyerek ulaşabilirdi ya Musa.
Buyurmuş Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri. Şimdi kardeşlerim, musibetin çokluğu imanın kuvvetindendir. İmanen zayıfsanız musibetiniz yoktur. İnanmayanlar niye hastalanmıyor? Kafir niye sıkıntı çekmiyor? Zalime niye bir şey olmuyor da hep bize oluyor derseniz, sebebini Allah'a tevekkül ve imanınızın gücünde arayın derim. Hadisi şerifte insanlar içinde en şiddetli belalara önce peygamberler, daha sonra ise âlâ meratibihim, onlara benzeyen evliya-yı kiram ve meşayih-i izam maruz kalır buyurulmuştur. Niye? Allah'a görür gibi inandıkları, her şeyi Allah'tan bildikleri, Allah'a şikayette bulunmadıkları için.
Zahmet mümin içindir de rahmet herkes içindir. Er-rızku alallah. Cenab-ı Hakk'ın sıfatıdır. Yani rızkı Allah tüm yaratılmışlara verir. Kafire de, dinsize de, imansıza da, münafığa da, mümine de rızkını Allah verir. Çünkü onların hepsini Allah Teala halk etmiştir. Ancak ahirette durum farklıdır. Er-Rahman, Er-Rahim ismi şeriflerinin sırrı tam olarak tecelli edecektir. Şimdi seçilin bakalım dünyada rızık verdiklerim diyecek Rabbimiz. Kendisine itaat eden, namazlarını kılan, oruçlarını tutan, hac farizasını ifa eden, zekatını veren, Allah'a boyun büküp de seherlerde kalkan, dizleri üzere çöküp Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah diye gözlerinden yaşlar dökenlere, nimetlerine şükredip imanları kuvvetlensin diye kendisinden gelen türlü zahmetlere katlananlara
Buyurun siz cennetime.
diyecek Rabbimiz. Dünyada gününü gün eden, keyif çatanlar da diyecekler ki, bizlere yok mu ya Rabbi? Onlara, size yok. Siz bana inanmadınız, peygamberlerime inanmadınız, kitaplarıma inanmadınız, ahirete inanmadınız, dinsiz idiniz, imansız idiniz, kafir idiniz. Beni bırakıp gözümde hiç kıymeti olmayan dünyaya talip oldunuz. Benim zikrimden yüz çevirenin akıbeti işte budur denilecek. Kardeşlerim, birbirimize çokça dua edelim. Hak'tan gelene kahrında hoş, lütfunda hoş, ya Allah diyelim. Tevekkül edip boyun bükelim. Rabbimiz Müslüman olarak gezdirip de kafir olarak canımızı aldırmasın. İman, İslam ve ihsan üzere çene kapamayı bizlere nasip etsin. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.